Altın Tüylü Kuğu. Janine Gollier. Bir zamanlar İspanya'nın güneyindeki romantik bir göl kıyısının bembeyaz parlak tüylü bir kuğu yaşarmış. Bu kuğunun büyük büyük babası şövalyeler döneminde yaşamış ve olağanüstü kahramanlıklara şahit olmuş. Soylu bir kuğuymuş. Bizim beyaz kuğu da hem yaşadığı kasabanın tarihiyle hem de atalarıyla övünür, böbürlenirmiş. Kendisi gibi soylu bir aileden gelmeyen kuğulara küçümseyerek bakarmış. Gölün kendine ait bir köşesinde tek başına yaşarmış. Bizim kuğu bir sabah kalktığında kanadının kenarında altın bir tüy çıktığını görmüş. Ve biliyor musunuz, hiç şaşırmamış. Ertesi gün bir altın tüy daha fark etmiş. Bu seferki boynundaymış. Üçüncü gün ise kuyruğunun ucunda bir tane altın tüy çıkmış. Bizim kuğu altın tüyleri bir mucize olarak değil de kendi asaletinin doğal bir göstergesi olarak değerlendirmiş. Adeta başında da bir taç çıkmasını bekler gibiymiş. Diğer kuğular ve ördekler bizim kuğunun altın bir heykel gibi pırıl pırıl parlamasını yadırgamışlar. Üstelik arkadaşlarını küçümser, bakışlarına da bir türlü alışamamışlar. Gölün kıyısından geçen onlarca turiste ve şehrin sakinlerine gelince, köprünün altında pırıl pırıl parlayan bu tuhaf kuşu görmek için göl kıyısından bir türlü ayrılmak bilmiyorlarmış. Öte yandan bembeyaz tüylerin yerini pırıl pırıl altın tüyleri aldıkça kuğumuz gittikçe ağırlaşıp hantallaşmaya başlamış. Vücudunu kaplayan bu paha biçilmez kalkan gölde yüzmesini gerçekleştiriyor ve bir robot gibi hareket etmesine neden oluyormuş.
Diğer su kuşları gölün kıyısında bir aşağı bir yukarı sürüklenen ve hantal vücudunu köprülerin altında saklamaya çalışan kibirli kuğuyu hayretle içinde seyrediyorlarmış. Geçen seneki cakasından eser kalmamış bizim kuğunun. Nihayet son beyaz tüyleri de altına dönmüş kuğumuz üstünde som altından bir zırh olduğunu halde yiyecek aramak için başını suya daldırmış. Fakat ağır gövdesini doğruca gölün dibine boylamış. Altın kuğunun dibe batıp bir daha da çıkamayacağını gören diğer kuğular ve ördekler hep bir ağızdan şöyle bağırmışlar: "Bu kuğu bunu hak etmiş." O sırada aralarından bir ördek yavrusu öne çıkıp kuğu boğulmak üzere, onu kurtarmalıyız diye bağırmış. Bunun üzerine bütün su kuşları yardıma koşmuşlar. Bizim kuğuyu el birliğiyle güç bela suyun yüzüne çıkarmışlar. Sonra da sürükleye sürükleye kıyıya getirmişler onu. Çimlerin üzerinden ölü gibi yatıyormuş bizim kuğu. Yoksa gerçekten de boğuldu mu diye düşünürlerken kuğu birden gözlerini açmış ve başından geçenleri hatırlamış. Etrafında bir zamanlar küçümsediği ördek ve kuğu arkadaşlarını görünce kendisini o kadar onların kurtardığını anlamış. "Teşekkürler dostlarım" diye beceriksizce mırıldamış ağzının içinde. "Teşekkür etmene gereken biri varsa o da ördek yavrusudur" demiş kuşlardan biri. Ağızdan ve bir köşeden utangaç utangaç gülümseyen alçak gönüllü kurtarıcıyı göstermişler. "Yavru ördek mi?" diye hayretle sormuşlar kuğu. Bu küçük çelimsiz hayvanın hayatını kurtardığıma inanamamış. Sonra da "Yavru ördek, cömertliğinin sayesinde bu kasabanın gerçek şövalyesi artık sensin" diye bağırmış. Kuğunun yavru ördeğe karşı gösterdiği alçak gönüllülük ve cömertlik karşısına kalmamış. Ertesi gün uyandığında altın tüylerinin kaybolduğunu görmüş kuğu. Artık eskisi gibi beyaz ve muhteşem görünüyor.
Aynanın önüne konulan porselen biblolara benziyormuş. Öte yandan bizim kibirli kuğunun huyu, suyu ve davranışları tamamen değişmiş. Çok daha sıcakkanlı ve arkadaş canlısı bir kuğu olmuş. Artık çocukların fırlattığı ekmek parçalarını yakalamak için durup bekliyormuş. Ayrıca hep gri bir ördek yavrusuyla beraber yüzüyormuş. Çok iyi dost oldukları her hallerinden belliymiş. Göl kıyısından geçenler kuğu ile ördeği böyle sıkı fıkı görünce çok şaşırıyorlarmış. Bir gün siz de Şövalye Gölü kıyısından geçerseniz kuğuların en gösterişleriyle ördeklerin en çelimsiz arayıp bulun. Size anlattığım bu güzel hikayenin kahramanları onlardır.